Merhaba. Bugün size şantiyenin ustası olarak adlandırdığımız J C B'nin beko loder modellerini anlatacağız. iki bin yirmi üç yılı itibariyle bizim dokuz tane beko loder modelimiz var. Bunlardan ilki şu an tanıtacağımız üç C X ECO Manual modelimiz. Kazıcı yükleyicilerde genel olarak standartları yükselttiğimizi söylüyoruz. Burada da işte başlangıç model makine dememize rağmen makinenin üzerinde çok fazla yeni özellik var. kırktan fazla yeni özellik var. Bu makinenin üzerinde J C B'nin kendini kanıtlamış elli beş kilowatt güce sahip Adblue gerektirmeyen kendi motoru var. Bu ciddi bir yakıt ekonomisi sağlıyor. Onun haricinde makinenin üzerinde J C B üretimi şanzıman, altı hızlı auto shift çalışan bir şanzıman ve J C B akslar bulunuyor. Bu da makinenin bütün yürüyüş grubunun J C B tarafından üretildiği anlamına geliyor. Birbiriyle uyum içerisinde çalışan komponentler, e, üzerine kurulmuş bir makine. Ayrıca makinenin üzerinde tıkanma ihtimali çok düşük olan hava filtreleri mevcut. Motor kabinin içerisinde bulunuyor. Kabin içerisinden baktığınızda hem görüşünüzü engellemiyor hem de emdiği havaları egzozun çıkışından tekrar dışarıya veriyor. Yeni makinalarımızın ön ızgara tasarımı değişti. Artık daha büyük bir J C B logosu var önünde. Ayrıca üç C X makinalara has iki tane plastik tampon bulunuyor makinalarımızın üzerinde. Makinamızın tek parça açılan kaputunun altında günlük kontrolleri kolayca yapılabiliyor. Yer seviyesinden bütün filtrelerine erişilebiliyor. Makinenin üzerinde bir metreküp kapasiteye sahip açılır kapanır çatallı kova standart olarak geliyor. Makinaların üzerinde piston muhafazaları standart olarak geliyor. Türkiye'ye getirilen tüm üç C X makinaların ön tekerleri yirmi inç, arka tekerleri yirmi altı inç ölçülerinde. Tüm üç C X, dört C X, beş C X modellerimizde korozyon riski bulunmayan plastik yakıt deposu standart. Stop lambalarını kırılmaya karşı koruyan stop muhafazası yeni makinalarda standart olarak sunuluyor.
Yeni makinelerimizin ön kısmında artık gösterge paneli bulunuyor. Operatörler gösterge panelinden makinenin hızını görebiliyor. Ayrıca uyarı işaretleri varsa yine bu panel üzerinden takip edebiliyor. Yeni makinalarda cruise kontrol benzeri çalışan, makina yürüyüşteyken devri sabitleyen devir sabitleme sistemi standart olarak çalışıyor. Bir kez basıldığında devreye giriyor, tekrar basıldığında devreden çıkıyor. Yeni altı hızlı auto shift şanzımanı vites seçimi sol taraftaki bu levye üzerinden yapılabiliyor. bir, iki, üç manuel seçimler ve sonrasında otomatik olarak seçim yapılabiliyor. Yani makinenin dört, beş ve altıncı vitesleri otomatik olarak çalışıyor. Genelde yürüyüşte kullanılan vitesler zaten. Bir başka önemli özellik vites düşürme özelliği. Şurada gördüğünüz pedala bir kez bastığınız zaman makine bir alt vitese geçiyor. Tekrar bastığınız zaman bir önceki vitese geri dönüyor. Bu size ne sağlıyor? Mesela yokuş çıkıyorsunuz. Vites düşürmeye ihtiyacınız var. Konsolla uğraşmadan bir pedala dokunarak vitesi bir alt vitese geçiriyorsunuz. Makine kendini toparladığı zaman tekrar basıyorsunuz. Bir önceki vitese tekrar dönüyorsunuz. iki bin yirmi dört yılı itibariyle gelen makinalarda önemli bir güncellememiz var. Levyeli makinalarımızda önceden ön tarafı kontrol eden iki tane levyemiz vardı. Gölge levye adını verdiğimiz bu levyeyle hareket eden bir levyemiz daha bulunuyordu. Artık tek levyeli dizayna geçildi. Çeneyi kontrol eden gölge levye yerine artık buraya bir tuş konuldu. Bu tuş ileri geri hareket ettirerek çene açılıp kapatılabiliyor. Bir başka önemli özellik F N R dediğimiz vitesi ileri ve geriye alma özelliği yine bu levyenin üzerine eklendi. Direksiyon üzerindeki ileri geri levyemiz hala duruyor. Artık kabin kapıları bu şekilde yarı açık şekilde tutulabiliyor. Kabin içerisinde Bluetooth görüşme yapılabilen menü ve entegre teyp bulunuyor. Makinamızın menüsünü bu tuşlarla kontrol edebiliyoruz. Burada gördüğünüz tuş mesela Home tuşu telefonlardakine benzer ana menüye dönen tuş. Burada geri tuşumuz var, yine telefonlardakine benzer bir tuş. Burada kullanıcı kılavuzumuz, müzik kısa yol tuşumuz ve fonksiyon iptal tuşumuz. Bu fonksiyon iptal tuşu genelde rejenerasyonu iptal etmemiz gereken durumlarda kullanılıyor. Bunun dışında buradaki tekerli tuş hem menü içerisinde gezmemizi hem de onay vermemizi sağlıyor. Bu dönen tuşu aynı zamanda basılabiliyor. Basılarak onay verilebiliyor. Şimdi kısaca makinenin menüsünde gezelim. İlk ayarımız otomatik durdurma ayarı. Şu anda üç dakikaya ayarlanmış. Yani şuradaki şartlar sağlandığı zaman bu makine üç dakika sonra motorunu durdurur. Bu ayarı üç, beş, on, on beş şeklinde istediğimiz dakikaya ayarlayabiliriz. Bu makine üzerindeki S R S yani sarsıntısız yürüyüş sistemi iki şekilde çalışabiliyor. Bir otomatik bir de manuel modda çalışabiliyor. Otomatik moddayken makine belirli bir hıza geldiği zaman otomatik olarak devreye giriyor. S R S ayarı manuel moddayken makina tuşu dikkate alıyor. Bir sonraki ayarımız otomatik iki çekere geçiş. Bu makine için şu an on beş kilometre bölü saate ayarlanmış durumda.
Bunu on veya beşe çekebiliriz. Bu makine şu anda on kilometre bölü saati geçtiği zaman dört çekerde bile olsa otomatik olarak iki çekere geçecektir. Sıradaki ayarımız otomatik rölanti ayarı. Otomatik rölanti tıpkı eskavatörlerdeki gibi backloader'ların arka kısmıyla çalışırken kaç saniye sonra motorun rölanti konumuna geçeceğini belirtiyor. Yani bu makine için altı saniye hidrolik aksamlar kullanılmadığında makine otomatik olarak rölanti konumuna geçecektir. Sıradaki ayarımız iç lambalar ayarı. Kapı kapalıyken mevcut durumda iki saniye sonra iç lambalar kapanıyor. Kapı açıkken de bir dakika sonra iç lambalar sönüyor. Bunları istediğimiz gibi ayarlayabiliyoruz. Önemli bir menümüz de yardım menüsü. Burada kumandalar bölümünde makinenin içerisindeki tuşların görevlerini ve nasıl kullanıldığını tek tek inceleyebiliyoruz. Herhangi bir tuşun ne işe yaradığını bundan sonra kitaba bakmadan makinenin içerisinden direkt olarak görüntüleyebiliyoruz. Yine bir başka makine menümüz altında da makineyle ilgili önemli bilgileri görüntüleyebiliyoruz. Mesela burada örnek olarak akslara bakarsak aks yağının değişim aralığını, kaç litre yağ kullanıldığını, nereden doldurup nereden boşaltıldığını, hangi parça kodlu yağı kullanmamız gerektiğinin bilgisini bu menüden rahatlıkla görüntüleyebiliyoruz.